Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Birazcık uykum var şu anda. Hamişciğim, ne haber?
İyilik.
Şimdi arabaya bineceğiz. Binmeden önce videoyu açayım dedim arkadaşlar. Şu anda yazlıktayız. Benim yazlıktaki odama eşya almaya Ikea'ya gideceğiz. Benim yazlıktaki odam inanılmaz küçük. Zaten size göstereceğim. Küçük ama gayet yeterli bu arada. O kadar küçük bir odayı ne hale sokacağız bilmiyorum ama böyle güzel eşyalar almak istiyorum. Daha önceden gidip bakmıştım. Aklımda birkaç model var zaten. Şimdi gidip onları alacağız. Bu video aslında bir dönüşüm videosu olacak. Benim küçücük odamı kaç metrekare bilmiyorum. Öğrenip söylerim size. Güzel tatlış yazlık bir odaya çevireceğiz bakalım. Şimdi Ikea'ya gitmek üzere arabaya biniyoruz. Evet, Ikea'ya geldik. Şimdi yavaş yavaş böyle almak istediğimiz şeylere doğru ilerliyorum arkadaşlar. Size zaten böyle numaralarıyla, kodlarıyla hepsini göstereceğim. Evet, şimdi odama toplamda üç tane eşya alacağım. Büyük mobilya açısından arkadaşlar. Onlardan bir tanesi şu şifonyer. Bu şifonyerlerin bir sürü boyu, modeli var. Benim İstanbul'daki odamda da var zaten. Ama bunu özellikle seçtik çünkü bunun oda küçük olduğu için derinliği çok fazla büyük değil. O kadar çok çekmecesi var ki o açıdan çok avantajlı. Mesela şu plastiklerin fiyatları on lira gibi bir şey arkadaşlar. Benim İstanbul'daki yine odamda makyaj masamın içinde var. Bunları da gösteririm. Böyle düzenleyicilerin olduğu bölümde var. Mesela şuraya da koymuşlar. Bunlar yedi lira. Yani bu tarz şeylerin içerisinde mükemmel oluyor gerçekten. Bu benim odadaki her şeyimi alır. O yüzden bir tek bunu alacağız şifonyer olarak. Annemlerin odasına da, yani onu size <laughs> göstermem büyük ihtimalle ama annemlerin odasına da şu tarz bir şey bakmıştık. Onu alacağız. Çünkü bunların cidden depolama alanları bayağı bir geniş. Şimdi gelelim yatağa. Yani Ikea'dan bence birçok kişi bu yataktan almıştır. Bu şu an açık hali arkadaşlar. Üst taraftaki ise tekli hali. Hem divan gibi olması hem açılabilmesi bu açılardan gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şimdi yatağın şöyle fiyatını göstereyim. Yatağın fiyatı şu şekilde iki bin dört yüz lira. Yalnız bu yatağı aldığınız zaman kasasını fiyatı iki bin dört yüz ama şu yatakları da almamız gerekecek. Bunlardan da iki tane alınması gerekiyor yatak açıldığında iki tane koyabilmek için. Yataklarında burada teşhir alanı var. Şu daha hafif, bu birazcık daha sert olan. Şu yedi yüz olan da yatak. Yani biz bundan da iki tane alacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu ana kadar bir yatak aldık. Bir tane şifonyer aldık. Aslında bu kadar benim odam için aldıklarımız. Üçüncü alacağımız eşya ise ayna olacak. Odanın böyle köşesine bir boy aynası koymak istiyorum. Şunu ben bayağı bir beğendim. Bir de böyle odada tam kolona denk getiren bir yere koyacağım. Arkasını falan da şöyle göstereyim. Askılık bölümü bile varmış. Diğeri de bunu alıyoruz. Ek olarak benim odamda bir tane daha ürün var ama şu an o odamda duruyor. Onu atmak istemedim. Bir de onu kullanacağım. Evet, eşyalar bu kadardı. Şimdi aksesuarlara geçiyoruz. Evet, şimdi Birazcık böyle aksesuar kısmına geçtik arkadaşlar. Yatağın üstüne minik bir nevresim takımı alacağız. Böyle örtü alacağız ama ben renk tonları uyumlu olsun istiyorum. Aslında yatak üstü örtüler olarak şuna gerçekten bayılıyorum. Bunu daha önce de görmüştüm. Şimdi bunu almayacağım ama sizin de aklınızda bulunsun. Prenses gibi harika duruyor. Yani biraz süs için aslında yatağınızın üstüne. Benim şimdi istediğim tonlar şu tonlar, böyle mavi, yeşil, turkuaz tonları. O yüzden bunu aldım şu an. Bunu böyle yatakta işte çarşafın üstüne, zaten yazlık ev olduğu için böyle ince şeyler daha iyi oluyor. Birazcık da böyle süs için aldık. Yine aynı şekilde bu tonlarda yastık bakıyorum. Geçen gelişimde şu yastığı gözüme kestirmiştim. O yüzden büyük ihtimalle bunu da alacağım. Fiyatını görüyorsunuz. Tabii bu sadece bu şekilde kılıf olarak satılıyor. Şimdilik bu ikisini ekledik. Bu arada <laughs> annem bir ara peçete almış. Şu yastık da olabilir gibi geliyor ama birazcık daha şuralara bakıp öyle karar vereceğim. Anne bence bir üç tane falan yastık seçelim. Ne diyorsun?
Olur.
Değil mi? Üç tane seçelim. Aslında bak şu da çok güzel. Böyle nasıl bir görüntü? Hasır gibi bir görüntüsü var. Ben bu yastıkları seçip size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi seçtiğimiz yastıkları gösteriyorum. Şu zaten direkt kendi yastığıyla birlikte satılıyor. Bunun fiyatı kırk beş lira arkadaşlar. Bunu cebe koydum. Bunu zaten gösterdim. Bunu da gösterdim. Şimdi bu kılıfı kırk yedi kırk sekiz lira gibi bir fiyatı vardı. Bu kılıf için bir de şöyle yastığını aldık aynı ölçüde. Bunun fiyatı yirmi lira. Sonrasında şöyle bir yastık aldık. Bunun açığını göstereceğim. Çok güzel. Aynı şekilde bunun da böyle iç yastığını aldık. Bu da böyle yirmi lira. Şimdi şu yastığı size gösteriyorum. Bence çok güzel çünkü. Şu o kadar pofidik ki. Bunu bayağı beğendim. Yastıklarımız tamam. Şimdi geldik nevresim takımlarına. Aslında çok güzeller. Ama bizim böyle yastıklarda hep aynı tonu yakaladık. Bunlarda da yine bu tonları yakalarsak birazcık boğar gibi geldi. O yüzden ben şunu beğendim arkadaşlar. Ben bunun beyazını almıştım İstanbul'daki yatağım için ama Ikea'dan almamıştım. Krem rengi böyle dikey çizgili bir takım. Koyduk mu buraya? Yok, koymamışız, bir dakika. Şöyle yan yana koyduğumda da bence gerçekten güzel oluyor. Hani bu ürünlerle renklendirmiş oluyoruz. O yüzden bu krem rengi en iyisi bence. Bir de nevresim için çarşaf aldık. Çünkü nevresimde çarşaf yok arkadaşlar. Sadece yorgan ve yastık kılıfı var. Şöyle göstereyim. Şu çarşaflar çok hoşumuza gitti. Özellikle bu lastik olanlar bayağı kullanışlı oluyor. Şu böyle tek kişilik için böyle klasik krem rengi. Yani fiyatlarını henüz çözemedim. Şu doksan lira o yazan herhalde, değil mi anne? Ama belki o çift kişiliğin fiyatıdır.
Şurada yazıyor. Şurada.
Arkadaşlar biz çok seri vazgeçtik bundan. Çünkü yani fiyatını şimdi sordum, anlayamadım doksan mı yüz on dokuz mu diye. yüz on dokuzmuş. Biraz pahalı geldi. Annem dedi ki ben bunun daha uygun fiyatlısını bulurum. Bundan vazgeçtik o yüzden. Yani acaba beyazı daha mı uygundur anne? Bilemedim.
İşte beyaz da uymaz şeye.
Evet ya, yüz yirmi lira gerçekten birazcık fazla. Neyse, bunu olmadı başka yerden halledeceğiz.
Dur bakalım.
Şifonyerimin içine şu, aslında bunlardan size söylemiştim şifonyerlerin oradayken. Şu plastik olanlardan iki tane alacağım.
Çok severek kullanıyorum İstanbul'da. Yani kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdilik şöyle iki tane yeter bana. Bunları da alıyorum. Şimdi sepetlerin olduğu bölüme geldim. Aslında şunu çok beğendim ama benim aldığım nevresim ürünlerinin rengi birazcık daha yeşile kaçıyor. Bu böyle sırıtır yanlarında ama bunu çok beğendim. Başka baktım böyle krem rengi ne koyabilirim diye. Odada çünkü bir şey daha olacak arkadaşlar. Bir nasıl desem şifonyer gibi bir şeyim daha var o evde. Onu göstereceğim size. Şu güzel durabilir gibi geldi. Yani açık bir şey o. Böyle kapaklı ya da çekmeceli değil. Açık olduğu için böyle daha derli toplu olması için bunu beğendim. Bununla yani fiyatı gerçekten yüksek ama sanırım alacağım ya. Çünkü şeyi falan çok güzel yapısı. Tam böyle bir içime sinmemişti diğer kutu. Şunları buldum arkadaşlar. Bunlar kumaş olanlar. Fiyatlarını hemen söyleyeyim. kırk dört doksan dokuz, yani diğeri yüz yüz on gibiydi. O yüzden bu çok daha uygun fiyatlı. Bir de şu krem rengi üzerine puantiyeli olan gerçekten çok tatlı geldi bana. Bakın benim ürünlerimle de gayet uyumlu. Şurada da böyle hazır hali var burada da. Çok beğendim bunu. Yani benim şu an evdeki şeyin içine <laughs> sığacak mı tam olarak emin değiliz ama sığacağını ümit ederek bundan da iki tane aldım. Şu iki beyaz plastik kabı da salon için aldık arkadaşlar. Bunda fiyatını göstereyim, aklınızda bulunsun. Aslında bunlar da benim odaya olabilirdi.
Evet.
Ama ben hani böyle birazcık daha şık olsun diye şunları tercih ettim ama bunlar da gayet güzel yani. Haberiniz olsun.
İstersen kullanırsın.
Aynen, istersek olmadı değişiriz. Şifonyerin üstüne şöyle bebek bir siyah ayna almaya karar verdim arkadaşlar. Rengi, fiyatı, rengi diyorum, rengi zaten siyah. Fiyatı ve boyutlarını şöyle size göstermiş olayım. O şifonyerin üstüne bir de çok tatlı bir şey buldum. Hemen onu göstermeye gidiyorum. Evet, üstüne de bunu koyacağım. Çok şeker, çok sevdim bunu. Şöyle göstereyim, bunu da ekliyorum. Evet, şimdi bunlara yardımcı oldular sağ olsunlar. Yükledik, kasaya doğru ilerliyoruz. Allah, bayağı da ağır bu arada. Baba. <laughs> Selam. <laughs> Hep birlikte ailecek ilerletmeye çalışıyoruz. Bakalım hayırlısı artık. Herkese selam arkadaşlarım. En son videonun önceki bölümlerinde IKEA alışverişimi sizlerle paylaşmıştım. Sonrasında biz Ikea'dan çıktık. Eşyalarımız eve geldi. Fakat henüz montaj için gelmemişlerdi. Montaj için bugün gelecekler. O yüzden ben o arada herhangi bir görüntü almak istemedim sizin için. Şimdi size odayı göstereceğim. Ondan sonra montaj yapmak için Ikea'dan geldiklerinde o alanı da göstereceğim. Sonra zaten birlikte odayı dekore etmeye başlayacağız. Şimdi tekrardan anlatayım. Şu an yazlıktayız. Yazlıktaki benim odamdayız. İnanılmaz küçük bir oda. Şöyle size en baştan göstereceğim. Yani yazlıkta çok fazla evin içinde durmadığımız için aslında hep böyle dışarıda, bahçede oturuyoruz. O yüzden hani evin içi çok fazla önemli değildi ama artık böyle küçük de olsa bu odayı güzelleştirmek istedim. Şimdi size odayı gösteriyorum. Şimdi odamızı size gösteriyorum. Şöyle koridordan <laughs> geldik evin bu kısmına. Zaten iki odalı çok sempatik bir evimiz var. Burada böyle bir şifonyer var. Bu değişecek bu arada ama bunu yeni almadık. Bunun yerine Şu arka odada başka bir şifonyer vardı. O gelecek. Gösteririm. Üstü birazcık dağınık. Lütfen kusura bakmayın. Şu an böyle yerleşmek üzere olduğumuz için birazcık dağınız. Bu yatakta buradan çıkacağın için şu an üstünde çarşaf yorgan yok. Bir de şurada şöyle bir şey var. Bunun üstünü de ben aslında oldukça boşalttım. Bir sürü yeni şey aldım. Hepsini göstereceğim. Ay odamız bu kadar. Şu avizemsi lambamsı şeyi değiştirmeyeceğim. Çünkü bu pervaneli olduğu için yazın harika oluyor gerçekten. Şöyle odanın şu kısmına gelip de bir döneyim. Evet, bu kadarcık. Hadi bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Ikea'dan gelmelerini bekliyorum. Geldikleri zaman zaten size her şeyi göstermeye devam edeceğim. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, mobilyaların montajı tamamlandı ama o kadar sıcak ki tipime bakın. Çekim yapılmasını pek istemediler. O yüzden şimdi size son halini gösteriyorum. Yatağımız bu şekilde. Bu arada şöyle çok güzel bir şey oldu. Oda küçük olduğu için ben özellikle bütün mobilyaları beyaz tercih ettim. Bütün dediğim oda minik olduğu için ancak üç dört tane mobilya zaten sığacaktı buraya. Beyaz olduğu için odayı o kadar aydınlık gösterdi ki çok hoşuma gitti şu an. Vallahi her şeyi biz ölçmüştük. Bu yatak buradan açılıyor. Açıldığı zaman tam böyle buraya kadar denk geliyor. Ondan sonra burada ayna çok güzel oldu. Şöyle size göstereyim. Bayağı güzel oldu gerçekten. Burada iyi storyler çekeceğim. Burada da klasik IKEA şifonyerlerinden var. Şimdi burası yani aşırı dağınık. O yüzden size sonra göstereceğim. Şöyle bir şifonyerimsi bir şey var. Bu zaten bizim evde vardı. Bunu toparladıktan sonra düzgün halini göstereceğim ama şimdilik odamız genel hatlarıyla bu şekilde. Şimdi birazcık böyle temizleyeceğiz, işte yerleştireceğiz. Tekrardan geri geleceğim. Şimdi ilk olarak buraya yataklarımızı koyduk ve yatağı süsleyerek <laughs> diyeceğim ama süsleyerek de denmez. Dekore ederek başlayacağız. Şimdi Ikea'da şu tarz böyle lastikli çarşaflar vardı. Birazcık fiyatları yüksek gelmişti. Bundan başka bir yerden aldık. Burada şimdi nevresim takımımız da var. Birkaç tane böyle yastık falan var. Bunları yapmaya başlıyoruz. Annem başladı yerleştirmeye. Bu arada ikimiz de o kadar terledik ve bitik haldeyiz ki. Ne haber?
Yorulduk. Çok sıcak ve çok yoruldum.
Yok, gerçekten çok yorulduk o yüzden. Tipimizi, ay sürekli bu dolabın içini gösteriyorum. Çok dağınık ama neyse, odanın son hali iyi olacağı için bu dağınıklıkları mazur görürsünüz diye düşünüyorum. Şimdi çarşafları yataklara geçirmeye başlıyoruz.
Evet, şimdi yatağımız yerleşti. Şöyle size yastıklarımızı göstereyim. Zaten bunları Ikea'dan birlikte almıştık. Nevresim takımı da çok güzel oldu. En çok da bu örtüye bayıldım ya. Şu açıdan da şöyle size bir göstermek istiyorum. Gerçekten yatak bölümümüz bitti. Çok güzel oldu. Evet, şimdi birazcık daha ayrıntılara başlamaya karar verdim bu arada. Şuraya çok tatlı bir şey astık, biliyorsunuz bunu Ikea'dan almıştım. Şöyle bir göstereyim size şifonyerimi. Bunun içerisine de yine şöyle plastik düzenleyicilerden almıştım. Şimdi burayı düzenlemeye çalışacağım. Birazcık da akşam oldu ama artık bugünlük yapabildiğim kadar yapacağım. Yapamadığımı da yarın sabah halledip bitiririz. Evde şöyle şu tonlarda şişeler falan vardı. Ben bunları çok beğeniyordum. Bu odaya da iyi gider diye düşünmüştüm. Bunları da kullanacağım sanırım. Evet, burayı kısmen yerleştirdim diyebilirim. Bence gerçekten gayet güzel oldu. Şunu bu arada Rossmann'dan almıştım. Tesadüfen gördüm. Böyle tahta formda olması çok hoşuma gitti bir düzenleyici olarak. Takılarım sığmadığı için mecburen bunu da kullandım. Aslında çok böyle her şey açıkta olsun istemiyordum ama şunlar gayet birçok eşyamı, işte zaten yazlığa her şeyimi de getirmemiştim. Kullanacağım kadar makyaj malzemesi getirdim. Yine getirdiğim bazı takılarımı vesaire gayet güzel bir şekilde topladı. Şimdilik birazcık daha devam edeceğim ama aslında havada kararacak. Yoruldum da bilmiyorum. Belki yarın da devam edebiliriz. Şu kutular var. Bu kutuları değerlendireceğim falan filan. O zaman bugünlük sanırım bırakayım ben arkadaşlar. Çünkü gerçekten o kadar çok yorulduk ki. Arkada bir oda daha var. Oraya da bazı eşyalar gelmişti. Onların yerleştirilmesi, toparlanması oydu buydu. Birazcık yorulduk bugün gerçekten bu sıcakta. O zaman şimdilik ben ara vereyim. Sabah size daha güzel bir şekilde gün ışığında odanın şöyle son halini gösterip videoyu da toparlamış olayım. Şimdilik görüşürüz. Günaydın arkadaşlarım. Dün o kadar yorulmuştuk ki böyle birazcık dinlenmek iyi geldi gerçekten ama odanın tamamını bitirdik. Temizlik memizlik işleri de bitti. Yani bence gerçekten güzel ve sevimli bir oda oldu. Şimdi size son halini de göstereceğim. Eğer siz de e, benim aldığım eşyaları almayı düşünüyorsanız en azından nasıl duruyor, biz nasıl dekore ettik böyle bir fikriniz olur diye düşünüyorum. Aynı zamanda Ikea'dan almış olduğumuz bütün ürünleri de bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Yani linklerini bırakacağım. O şekilde de hepsine bakabileceksiniz. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Küçük bir odaya sahipseniz mutlaka benim seçtiğim gibi böyle beyaz renkte açık tonlarda mobilyalar tercih edin. O kadar ferah gösterdi ki önceden bu odada sadece bir tane yatak vardı ama yani çok kapatıyormuş gerçekten odayı. Hani yazlık önemli değil falan diye düşünüyorduk ama şimdi bu halini görünce bayağı bir hoşuma gitti. Şimdi size böyle ayrıntılarıyla odayı gösteriyorum. Evet, odamıza böyle giriş yaptık. İlk olarak şu bölümden başlamak istiyorum. Buraya başta iki şey mi koysak diye düşünmüştüm. İşte makyaj masası vesaire. Sonra tek bir şifonyerle Bu işi kotarırım diye düşünmüştüm. Gerçekten de öyle oldu. Çekmeceleri zaten size dün birazcık göstermiştim. Şu plastikler çok işe yaradı gerçekten. Her şeyi çok toparladı. Bu ilk katı bu şekilde yaptık. İkinci katlara şöyle kıyafetler koydum. Şöyle göstereyim. Elbise, etek vesaire böyle kategorize ettim. Burada ne var? Ha, burada da şortlar ve böyle pantolonlar falan var yazlık. Bu katlar o açıdan güzel oldu. Burada minik siyah aynamız var. Takılar. Bunları zaten dün göstermiştim. Bunları da odada bırakmaya karar verdim. Ayna çok güzel oldu. Gerçekten çok iyi bir boy aynası çıktı diyebilirim. Tam benim istediğim gibi. Şuraları da beyaz, böyle arkasında da bir şeyler asabileceğiniz bir demiri var. Aklınızda bulunsun. Bu arada odamın manzarası çok güzel. Bizim yan tarafa bakıyor. Bizim bahçedeki kedilerden biri gördüğünüz gibi burada oturuyor falan. Yani bu ferah ve yemyeşil görüntü çok hoşuma gidiyor. Şimdi gelelim yatak kısmına. Bu yatak zaten Ikea'nın klasik yatağı, yani daha önce görmüşsünüzdür. E sadece ben böyle odada farklı ve uyumlu tonlarda bir renk olsun istedim. Onu da böyle şu turkuaz tonu olarak seçtim. Yastıklar falan da gayet güzel çıktı. Nevresim takımı da son derece kullanışlı çıktı. Aklınızda bulunsun. Bu renklerle şuradaki vazolarımı burada matchlemiş oldum diyeyim. Onun dışında buraya yeni bir dolap almadık. Aslında buraya halı, yani kapaklı bir dolap alsaydık evet daha şık duracaktı. Fakat hazır evimizde böyle bir dolap varken yani bunu değerlendirmek istedim açıkçası. Yani gereksiz masraf olsun istemedim. Burada da normalde kıyafetler açıkta olduğu zaman tabii bir tık daha toplu olmak lazım. Birazcık daha dağınık bir görüntü olabiliyor. Ama şu sepetlerden aldım. Bu sepetler hem çok şık oldular hem de daha derli toplu gözükmesini sağlıyorlar. O yüzden bunları da düşünebilirsiniz. Bir sürü deseni vardı. Buraya da özellikle çok böyle rengarenk değil de daha böyle soft ve koyu renkteki şeyleri koymaya çalıştım. Bunu zaten söylemiştim. Bu pervane yazın çok kurtarıcı oluyor. O yüzden başka bir avize düşünmüyorum diye. Evet, odamız bitti arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben gerçekten çok severek dekore ettim diyebilirim. Bu arada bu yatağın şu altındaki çekmeceler inanılmaz derin. Çok fazla şeyimizi aldı. Şöyle hatta göstereyim. Bakın burada yorganlar falan koyduk. Gayet güzel bir depolama alanı. O zaman videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.